Merhaba arkadaşlar, Ayak Topu'na hoş geldiniz. Bugün dört bir dört bir tiki taka taktiğini tanıtacağım. üç kariyerimizde de aşağı yukarı benzer şekilde kullandığım taktik. Türkiye kariyerlerinde, Fenerbahçe kariyerlerinde ve Elazığ kariyerlerinde onların verilerini de vereceğim. Ayrıca kariyerleri de inceleyebilirsiniz. Şöyle bir detaylarına göz atacak olursak sahaya dört bir dört bir olarak yayılıyoruz. Bu taktikte en çok önem verdiğim üç mevki var. Birincisi defansif oyun kurucu. Kesinlikle göbekte defansif oyun kurucu oynatmayı tercih ediyorum. Onun dışında sağ kanadımızın çok büyük bir önemi var. Burada sağ kanatta sağ önde ofansif oyun kurucu kullanıyorum. Gerisinde de kanat bek hücum kullanıyorum. Tabii bu oyuncu özelliklerinize göre değişebilir ama benim genelde kullandığım kariyerlerde de eğer takip ediyorsanız daha çok hızıyla ön plana değil de tekniğiyle ön plana çıkan kanatlardan tercih ediyorum. Türkiye kariyerinde de bunu tamamen sol tarafa evriltmiştim ve sol tarafta Hakan Çalhanoğlu ve Caner'i kullanıyordum. O şekilde Hakan Çalhanoğlu'nu oyun kurucu olarak kullanarak ortalara gelmesini sağlıyorum. Bek oyuncusunun onu takip etmesiyle arkadaki oyuncuya büyük bir alan kalıyor. Fenerbahçe kariyerinde de Arias'la Deniz'i kullanıyorum. Deniz ve Ozan buralarda çok sık bulunduğu için oyuncular genelde onları marke ederken Arias çok iyi ileriye kaçıyor. Kanat bek hücum kullanıyorsanız öncelikle hız, hızlanma, orta yapma ve özel yetenek. Özel yetenek çok önemli. Bu gibi özelliklerin biraz hücumcu beklerin olması lazım. Tabii bu kaliteyi ne kadar üste çekerseniz, ne kadar büyük kaliteli oyuncular alırsanız o kadar bu taktikten de verim sağlanır. Bu dediğim şekilde oynayınca burada defansif oyun kurucu da genelde boşta kalıyor ve bekleri koşturuyor. Sağ ve soldan gelen bekleri koşturuyor. Forvetiniz burada çok büyük iş düşüyor. Bir anda altı pasın içinde topla buluşabiliyor. Sol kanatta da kanat forvet kullanıyorum. Buradaki e, daha böyle patlayıcı pırpır dediğimiz bir oyuncu olsa daha iyi olur. Onun arkasında da iki yönlü bek kullanıyorum. Kanat forvetin de içeri kat etmesiyle iki yönlü bekin tamamen kanadı kullanmasını istiyorum. Buradan zaten Mezzala ile birlikte iyi işbirliği yapacaklardır. Mezzala kanatlara da gidecek. Burada önemli olan bir unsur daha var ekstra olarak. Buradaki iki ismin iyi şut atması çok önemli. İki yönlü orta saha ceza sahasına giren, giren bir özelliği olursa ve buralardan şutları iyi çekerse, Mezzala'nız da aynı şekilde iyi şutlar bulursa, hatta e, iki yönlüyü sol ayaklı, Mezzala'yı sağ ayaklı oynatırsanız rahat bir şekilde uzaktan da gol bulabilirsiniz. Sadece pas oyununa dayalı bir taktik ama emin olun uzaktan da goller atacağınızı göreceksiniz. Önemli olan bu taktiğe uygun doğru oyuncuları bulup doğru oyuncuları monte etmek. Stoperde bir adet pasör stoper kullanabilirsiniz. Ben sol stoperimin sol ayaklı olmasına genelde dikkat ediyorum. O şekilde transfer etmeye çalışıyorum. İleride yapacağınız takviyelerle iki oyuncuyu da pasör stoper yaparsanız çok da iyi olacaktır.
Kaleciyi genelde oyuncunun özelliklerine göre libero, libero kaleci de yapabilirsiniz. Ama kalecinin çok fazla öne çıkmasını istemiyorum. Çok da gerek yok bence. Kaleci savunma olarak kullanıyorum. Onun dışında forvetim sağ, e, çalışkan forvet hücum olarak oynuyor. Burada forvetinizi tabi oyunun yapısına göre de değiştirebilirsiniz. Bu taktiği küçük dokunuşlarla kendinizce yapabilirsiniz. Çünkü ben bu taktiği kullanıyorum ama maç genelinde de maç özelinde de her maça ayrıyetten farklı farklı uygulamalar yapabiliyorum. Hemen nasıl oynadığımıza bakalım. Pozitif futbol oynuyoruz. Top bizdeyken hücum genişliği biraz dar şeklinde oluyor. Bunu eğer ki oyuncuları çok üst düzey pasörler kullanırsanız, pas özellikleri iyi olursa tamamen dar da yapabilirsiniz. Benim buradaki amacım oyuncuların olabildiğince birbirine yakın olmasını sağlayarak birbirlerine kısa paslar şeklinde rakibi bunaltarak ileri gitmesini sağlamak. O yüzden ne kadar birbirine yakın olursa oyuncular benim için o kadar iyi. Bunu alt liglerde de kullanabilirsiniz. Kısa pas oyunu alt liglere uygun değil demeyin. İlla e, oyuncu özellikleri düşük olunca dikine pas oynayacaksınız diye bir şey yok. Dikine pas atmak ileriye uzun bir şekilde topu uzaklaştırmak demek değildir. Dikine pas atmak için de oyuncunun pas ve vizyon özellikleri gerçekten kaliteli olması gerekir ki dikine paslar sizin diğer oyuncunuza ulaşsın. Bu yüzden dikine pası da gelişi güzel uzaklaştırmak, gelişi güzel topu ileriye taşımak olarak görmeyin. Bu ayrı bir kalitedir. Tempomuz genelde yüksek olacak. Bunu maça göre de değiştirebilirsiniz. Biraz e, büyük takımlara karşı geride kalayım derseniz dengeliye çekip tempoyu da biraz azaltabilirsiniz. Çok zayıf rakipler karşısında yaratıcı oynamalarını da isteyebilirsiniz. Çok kapanan rakipler karşısında bu şekilde yaratıcılıklarını konuşturup goller de bulabilirsiniz. Tabii ki de defanstan kısa pasla çıkıyoruz. Bundan hiçbir şekilde vazgeçmeyeceğiz. Koşu yoluna pas yok. Direkt ayağa pas yapmalarını istiyorum oyunculardan. Soldan içe bindirilsin ve sağ bek ileri çıksın var. Bunda da kanattaki hangi tarafta oyun kurucu kullanıyorsanız o kanadın sağ bekini ileri çıkartın. Diğer taraftan da içe kat ettirin. Bu şekilde de goller bulacaksınız. Ve hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim rakip ceza sahasına paslaşarak girme talimatı. Hücum genişliği bu kadar dar olunca bunu yapmamak imkansız. Eğer diğer türlü oynamak istiyorsanız biraz daha hücum genişliğini arttırabilirsiniz. Ama bu taktik özelinde kesinlikle rakip ceza sahasına paslaşarak gir talimatı pas oyununuzu daha iyi yansıtacaktır. Ve bu şekilde dediğim gibi Barcelona misali altı pasa kadar topu taşıyıp sadece bir vuruşla kaleye oyuncunuz topu sokacaktır. Hemen geçiş oyunu talimatlarına bakalım. Kalecimiz burada topu beklere veya stoperlere verebilir. Siz hangi oyuncuların daha iyi top yapacağını düşünüyorsanız onlara da gönderebilirsiniz. Burada stoperlere veya beklere veya her ikisini tercih edebilirsiniz. Önemli olan doğru oyuncu yapısıyla doğru taktiği birleştirmek. İlk etapta bütün mevkilerde istediğimiz oyuncular olmadığı için taktiği genelde oyunculara göre şekillendirip iki üç senelik bir planlamayla sonrasında taktiğe göre oyuncu almaya başlıyorsunuz ve bu şekilde muazzam bir taktik oluşturabilirsiniz. Burada top kaybedildiğinde kademeye dön anlayışı var. Hiçbir şekilde bunu savunmaya dönmek anlamında algılamayın. Burada her şeyi karşı pres, kontraya kalk, topu hızlıca çıkar demek hücum oynamak olmuyor.
Sizin oyun yapınızı yansıtan en önemli seçenekleri seçmelisiniz. Ben kontraya kalkı da kullanmıyorum. Neden kullanmıyorum? Hızlı bir şekilde hücum etmek istemiyorum. Tabi bunlar oyuncuların yapılarına göre değişir. Daha hızlı ve karar alması yüksek, vizyonu yüksek oyuncular varsa nerede ne yapacağını bilen, o zaman kontraya da kalkabilirsiniz. Bazı büyük takım deplasmanlarında bunları kullanabiliyorum. Tabi maç içine göre, dediğim gibi maç içine göre bunları şekillendirmeniz gerekiyor. Ama genel anlayışım top kaybedildiğinde kademeye dönmek, şuursuzca pres yapmamak. Pres yapıyoruz ama şuursuzca pres yapmıyoruz. Onun dışında da kontraya kalk seçeneğini oyuncuların kendi o anki kararlarına bırakıyorum. Top rakipteyken de yine buradaki unsurumuz savunma hattıyla hücum hattının birbirine olabildiğince yakın oynaması. Şu an benim savunma hattım standart, hücum hattım geride. Birbirine olabildiğince yakınlaştırmaya çalışıyorum. Bu savunma hattını buraya çekerseniz, buralara çekerseniz yine olabildiğince birbirine yakın olursa bu taktikte iş görecektir. Savunma hattını çok önde de kurabilirsiniz. Hızlı savunmacılarınız varsa. Dediğim gibi çok zorlu rakiplere karşı oynuyorsanız hücum hattını çok geride de yapabilirsiniz. Emin olun etkili olacaksınız. Hiçbir şekilde savunmaya çekiliyorum diye düşünmeyin. Birazdan vereceğim veriler ışığında da nasıl oynadığımızı, ne yaptığımızı göreceksiniz. Offside taktiği kullanmıyorum. Offside taktiği kullandığım zamanlarda savunma dörtlüsünün tamamıyla uyumunun mükemmel olmasını isterim. Onun dışında bu uyum sağlanmıyorsa offside taktiğini kullanmayı çok tercih etmiyorum. Presimiz şiddetli pres. Bunu zaman zaman yüksek şiddetli prese de alabiliriz. Aynı zamanda bazı maçlarda sert de oynayabiliriz. Savunma genişliğimiz de genelde standart ama zaman zaman göbekten oynayan takımlara karşı kanatlarını eğer ki serbest bırakıp göbeğe önlem almak istiyorsam dar olarak yapıyorum ama genelde standart olarak kullanıyorum. Bu şekilde de çok başarılı sonuçlar aldığımızı birazdan size göstereceğim. Türkiye kariyerini izleyenler bilir. Orada bir yarı final oynamıştık. Şimdi size yarı finale kadar geldiğimiz maçlarda bu taktikle oynadığımız topla oynama verilerini vereceğim. Oynadığımız takımlar ne kadar güçlü rakipler olursa olsun her zaman topla oynamada üstünlük kurduğumuzu göreceksiniz. İspanya'ya karşı yüzde elli dokuzda, Fransa'ya elli sekiz, İrlanda'ya altmış, İngiltere'ye altmış altı ile, Almanya'ya elli altı ile ve İtalya'ya elli iki ile oynadık. Bu şekilde yarı final oynadık ve neredeyse final görecektik. Fenerbahçe kariyerinde ise genelde Trabzon, Galatasaray, Beşiktaş ve Başakşehir maçlarına baktığımda sezon boyunca bu maçlarda sadece Galatasaray deplasmanında düşük kalmışız. Onun dışında elli dokuz ile altmış üç arasında toplu oynama istatistiğimiz var. İşsiz kariyerimiz olan Elazığ Spor maceramızda da isabetli pas oranımız yüzde seksen dört ki orada oyuncuların kalitesi düşük. Gerçi birinci ligde oynuyoruz ama topa sahip olma oranımız da ligin çok üstünde yüzde elli dokuzlarda geziniyor. Yani üç kariyerin genel toplamına bakacak olursak kimle oynarsak oynayalım topun her zaman bizde kalmasını başarıyoruz. Bunda en büyük etken Dar oynamamız, kısa pas oynamamız. Bunda bu taktikte dediğim gibi ufak değişiklikler yapabilirsiniz ama bunlardan kesinlikle vazgeçmemenizi öneriyorum. Ve geçiş oyununda kademeye dönmemiz. Topu kaybettiğimizde şuursuzca atak yaparsak, topu kapma adına pres yaparsak genelde uzun toplarla arkaya top atılıyor ve bu şekilde gol yiyoruz. Ben bunu önleme adına kademeye dönün diyorum ve çok da başarılı oluyoruz. Ve savunma oyuncularıyla hücum oyuncularının birbirine yakın olması çok önemli. Bunlar en önemli etken. Bu taktiği uygulayın, pişman olmayacaksınız. Eğer uygulayan olursa benimle verileri de paylaşabilir. Onlarla da kıyaslama yapabiliriz. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma destek olma adına beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Diğer içeriklerimi de takip etmek için, kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize bol şampiyonluklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.